Görüyorsun. Biraz çek, detay çek.
Halid Üveysi. Ben Mardin Artuklu Üniversite öğretim üyesi, tarih bölümünde. Filistinliyim aslen.
Evet.
Ve Kudüs araştırma yaptım Kudüs'le ilgili ve Osmanlı. Yani Mescid-i Aksa 1967'den sonra İsrail işgal etti. Ve maalesef bugüne kadar 44 yıl sonra Müslümanlar hiçbir şey yapmamışlar. Şimdi İsrail maalesef işgalci devleti devam ediyor ve Mescid-i Aksa'nın yıkmak çalışıyorlar. Dün gerçekten çok kötü bir gün Mescid-i Aksa için. Geçen hafta çok kötü bir durum. Salahaddin zamandan sonra Mescid-i Aksa'nın durumu maalesef ilk defa, ikinci defa işgalden sonra Mescid-i Aksa kapatmışlar. Onun için gerçekten bütün Müslüman ümmetlerin Mescid-i Aksa Filistinliler için değil, Araplar için değil, Kabe gibi, Mescid-i Nebevi gibi Mescid-i Aksa bütün Müslüman ümmetin için. İsrail 44 sene Mescid-i Aksa işgal ediyor. O Müslümanlar hiçbir şey yapmamış. Gerçekten büyük bir problem ama bu problem 1917 başladı. İngiltere, Filistin, İsrail'e vaat etmiş ve maalesef bazı Müslümanlar ve bugünkü İslam coğrafyasının hakimleri maalesef onun İsrail'le beraber çalışıyor. Onun için Mescid-i Aksa için hiçbir şey yapmamış. Sadece bir mesaj söylemek istiyorum. Ne bekliyorsunuz? Mescid-i Aksa yıkamak bekliyorsun. İsrail o şeyle çalışıyor. Mescid-i Aksa yıkacaklar. Biz uyuktan kalkmıyoruz. Mescid-i Aksa kesinlikle gidiyor. Mescid-i Aksa bizim ilk kıblemiz. Hazreti Peygamberimiz Mescid-i Aksa yolunda namaz kıldı. İkinci mescid dünyada Mescid-i Aksa ve üç önemli İslam'da üç önemli mescidlerin birisi. Onun için nasıl biz bırakacağız? Nasıl Mescid-i Aksa bırakıyoruz? Bugünden itibaren her Müslüm bir şey yapmak Mescid-i Aksa Bir şey yapmak lazım. O Peygamberimiz bir hadis var. Hazreti Meymune Peygamberimiz Mescid-i Aksa'yla ilgili sordu. Peygamberimiz dedi, orada gidin ve orada namaz kıl. Bir namaz orada bin namaz gibi sevap alıyorsun. O Hazreti Meymune sordu, kim orada gitmek zor, ne yapacak? Peygamberimiz dedi, herkes bir hediye gönder. Kim Mescid-i Aksa hediye gönderecek, namazın sevabı alabilir. Onun için bütün Müslümanlar, her Müslüm bir şey Mescid-i Aksa bir hediye gönderebilir. Ve inşallah Azze ve Celle bir gün beraber Mescid-i Aksa'da namaz kılacağız. İşgalden sonra inşallah Azze ve Celle orada namaz kılabiliriz inşallah.
İnşallah.